Almanya'dayken akşamları senin eve gelmeni Fırat'la ben de dört gözle beklerdik. Elinde içi karamel dolgulu çikolatalarla gelirdin hani.
Evet. Annen de bir oturuşta yemeyeyim diye nereye saklayacağını şaşırdı o çikolataları.
Evet. Ama biz ne yapıp edip yerini bulur, sonuna kadar da yerdik. Ne huzurlu günlermiş.
Ya çok güzeldi.
Baba,
Efendim oğlum.
huzurumuzu ne uğruna sattın?
Kerem'in hayatı uğruna.
Baba. Kerem'i niye sakladın peki?
Dedesi yani Bülent Bey onu bulup öldürmesin diye.
Nasıl yani? Peki bu zamana kadar nasıl bulamadı?
Çünkü öldürdüğünü düşündü.